Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine en kısa şekilde Beşiktaş'ımızın gündemini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Beşiktaş'ımız Orkun Kökçü transferinde gaza bastı. Benfica ile yüz yüze görüşmeler başladı. Serdal Adalı squad şefi Eduard Graf'a şartlar ne olursa olsun sonuna kadar zorlayacaksın talimatını verdi. Bunun yanı sıra şöyle güzel bir haber daha geldi. Benfica Sportif Direktörü Simao Sabrosa, yani Beşiktaş'ımızın efsane futbolcularından Simao, transferde kolaylaştırıcı rol üstleniyor.
Atak sürüyor, Simao şut çekecek. Vurdu!
24 yaşındaki Türk yıldız çocukluk aşkı Beşiktaş'a gelmek için can atıyor. Hatta O Jogo'ya göre alacaklarından vazgeçmeye hazır. Benfica 2023'te Feyenoord'dan 29.7 milyon euroya aldığı Kökçü için 30 milyon euro bonservis istiyor. Geçen sezon 55 maçta 12 gol 11 asist yaptı. Jens Cajuste transferi beklemedi. Beşiktaş Napoli'den Jens Cajuste için anlaşma sağladı. 1 milyon euro kiralama artı 6,5 milyon euro zorunlu satın alma. Ancak Sercan Dikme'ye göre Cajuste henüz İstanbul'a davet edilmedi. Lizbon'daki gelişmeler bekleniyor. 25 yaşındaki İsveç'te ön libero geçen sezon Ipswich Town'da 33 maçta 1 gol 1 asist yaptı. Piyasa değeri 12 milyon euro. Portekiz'den sürpriz bir çıkarma var. Beşiktaş'ımız Portekiz'e adeta kamp kurdu. Beşiktaş Futbol Operasyon Sorumlusu Can Kaymakoğlu Benfica ve Sporting'den iki futbolcu için Lizbon'a gitti. Serdal Adalı'nın da gelişmelere göre Portekiz'e gitme ihtimali var. Hangi isimlerin gündemde olduğu henüz net değil. Ama transferde sürpriz bir gün bizi bekliyor. Diğer bir haberimiz, Beşiktaş'ımız Walker Peters'ına son teklifi sundu. 3 yıllık sözleşme, 1,5 milyon euro maaş, 2 milyon euro imza parası. 28 yaşındaki İngiliz oyuncunun piyasa değeri 15 milyon euro. Geçen sezon 35 maçta 2 asist yaptı. Tottenham'da devrede ama Beşiktaş kararlı. Paulista'dan bazı açıklamalar geldi. Beşiktaş'ın 34 yaşındaki stoperi Gabriel Paulista duygusal açıklamalar yaptı. Ailem açlık, sefalet çekti. Futbola tutkuyla başladım. Hayatımızı değiştirmek istedim. Sözleşmemde 2 yıl var ama geleceği bilemeyiz. Tek istediğim zaferler için savaşmak. Diğer bir haberimizde Beşiktaş Zeki Çelik için Roma ile görüştü. Ancak Roma 27 yaşındaki Türk sağ bekin sözleşmesini uzatmak istiyor ve satmaya yanaşmıyor. Zeki'nin piyasa değeri 8 milyon euro. Geçen sezon 27 maçta 2 asist yaptı. Beşiktaş'ımız alternatif planlara hazır. Bugünlük bu kadardı Büyük Beşiktaş ailesi. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.